Selamlar herkese. Beni sosyal medyadan takip eden arkadaşlarım bu videoyu neden çektiğimi gayet iyi biliyorlar. Ama bilmeyen arkadaşlar için ufak bir özet geçeceğim. Köpek eğitimi diye bir şey var mıdır, yok mudur? Köpek eğitmenleri bize yalan mı söylüyor yoksa haklılar mı? Ben köpek eğitmenlerinin bize yalan söylediğini düşünüyorum ve size bunu kanıtlayacağım. Bu konuyu konuşabilmek için temeline inmek lazım. Kanalın ismine iyi bakın. Kanalın ismi Köpek Gibi Düşünür. Arkadaşlar benim amacım köpeğin sağlığı, köpeğin psikolojisi, köpeğin mutluluğu. Benim ilk kuralım köpek iyi mi kötü mü? Olay bu. İnsan daha sonradan gelir benim için. Bu sebepten dolayı ilk önce köpeğin nasıl düşündüğüne odaklanmamız lazım. Şimdi köpek dünyaya nasıl bakar? Dünyaya küçük bir çocuk gibi bakar. Küçük bir çocuk ne yapar? Gider her şeye dokunur değil mi? Meraklıdır. Sobaya dokunur, işte cam kırığı varsa da dokunur, ağzına koymaya çalışır vesaire. Ve hayatı bu şekilde tecrübe eder. Köpek de aynen o şekildedir. Gider her tarafı salça olur, böyle koklar, dokunur, ağzına alır vesaire vesaire ve bu şekilde tecrübe eder. Şimdi köpeğin tecrübesi şu kadar. Küçük bir çocuk beyni kadar yani. Şimdi insan beyniyle kıyasladığın zaman çok e, basit kalıyor köpek beyni. Şöyle özetleyeyim. Sobaya dokundu çocuk ve dedi ki aa, soba canımı yakıyor. Bundan sonra sobadan uzak durayım. Köpek de öyle. Buna dokundum. Aa bana kötü geldi. Ben bundan uzak durayım. Ya da ben bunu yedim, hoşuma gitti, beslendim. Ben bunun peşinde devam edeyim. Şimdi köpeğin beyninin çalışma prensibi tam olarak bu. Bu kadar basit bir şekilde düşünüyor köpek. Şimdi neden ben bunu anlattım? Şu yüzden. Abi köpek eğitmenleri tamamen köpeğin bu kadar basit düşünüyor olmasından faydalanıyorlar. Nasıl? Şimdi en başta bahsettim ya, köpek ne yapar? Mamayı al, almak için bir şeyler dener ve mamayı aldıktan sonra der ki bu hareket, işte gidip neyse o hareket koklayıp bulma. Der ki bu güzel bir hareket, ben bunu kullanayım. Devam edeyim çünkü ben bununla mama buluyorum bu hareketle. Şimdi köpek eğitmenleri dediğimiz o eğitim kelimesine yakışmıyorlar bence. Ama madem öyle deniyor ben de bu şekilde kullanmaya devam edeceğim. Bu köpek eğitmenleri ne yapıyor peki? Köpeğe elinde bir mamayı koklata koklata şöyle yürütüyor. Ya bakalım göz teması, bekle, otur falan filan. Köpek böyle full fokus adamı takip ediyor ya da kadını takip ediyor. Neden? Çünkü elinde mama var. Mamaya ulaşmaya çalışıyor. Şimdi sen bunu yüzlerce kez yapıyorsun. Binlerce kez yapıyorsun, değil mi? O köpek o davranışı iyice kemikleştirsin. İyice o kısa bağlantısı sağlam bir şekilde otursun. Neden? Çünkü mamasız da yapmak istiyorsun sen, değil mi? Şimdi sürekli mamayla o hareketi yaptırırsan senin eğitmenliğini sorgularlar. Bu ne ya, böyle köpek mama olmadığında yürümeyecek mi benle derler. E, o yüzden bunu binlerce kez yapacaksın ki köpek mama olmadan bile yürür hale gelecek. El insaf demek istiyorum ama insafınız olduğunu düşünmüyorum. Vicdan demek <laughs> istiyorum aynı şekilde. Yani köpek bu davranışı mamaya ulaşmak için yapıyor. Sen bunu gösteri yapmak için. Bak köpek ne kadar yanımda dikkatli yürüyor. Bak mum gibi yaptım onu. Ben köpeği makine gibi yaptım deyip övünüyorsun. Ya ayıp değil mi şimdi bu yani? Bu köpeğe büyük bir hakaret değil mi ya? Yani hayvan sevgisini falan boş verdim artık yani. Gerçekten abi sen bir köpek mi almak istiyorsun hayatına? Bir robot mu? Buna bir karar ver. Yani ya da bak benim köpeğimi adam ettiler. E, o zaman adam al. Yani eğer köpeği adam etmek istiyorsan adamla hayatını birleştirmen gerekiyormuş güzel kardeşim ya da ablacım. Anlatabiliyor muyum? Yani sen bir köpekle yaşamak istiyorsan o köpeğin özelliklerini biliyor olman lazım. O köpeğe uygun bir hayat verebiliyor olman lazım. Değil mi? Yani bir tazıysa koşması lazım abi. Koklaması lazım, avlanması lazım ya da simüle etmen lazım o avlanmayı vesaire. Ve o avlanmayı biz mamayla yönlendiriyoruz. Yani mamayı kullanarak avlanıyormuş gibi bir hayat veriyoruz ki köpek stabil hayatında doğalından kopmasın. Psikolojisi sağlıklı bir köpek olarak devam edebilsin. Biz böyle kullanıyoruz yani mamayı. Ama sen ne yapıyorsun? Köpeği manipüle etmek için kullanıyorsun. Sen diyorum çünkü beni şu an köpek eğitmenleri izliyor biliyorum. Yani sosyal <laughs> medyadan yaptığınız o saldırılar falan benim için çok komik, çok komik hareketler. Çünkü altını doldurduğunuz zannettiğiniz bilgiler de boş. İşte bilmem kaç yıllık literatür, işte bilmem ne bilgileri falan filan, bunların hepsini yok sayamazsın. Sayarım abi. Eğer köpeğe zararlıysa ve ben bunun farkındaysam ben bunu çıkar bangır bangır söylerim şu anda yaptığım gibi. Bu yaptığınız sistem yanlıştır. Köpeğe zararlıdır. Köpeğin psikolojisini hiçe saymaktır. Neden köpeğin psikolojisini hiçe saymak değil mi? Onur niye bu kadar çok yükseldin ya? Niye bu kadar gerildin? Abi çünkü <laughs> şimdi beni izleyenler şunu söyleyebilir mi? Abi ben köpekleri o kadar da sevmiyorum ya. Benim sayfam köpekler üstüne değil mi? Köpek haklarını da savunacağım. Köpek psikolojisinden bahsediyorum. Bir taraftan olayın doğrusunu anlatıp bir taraftan bunları görmezden gelmem saçma olmaz mı? Tabii ki göreceğim yani. Tabii ki tepki göstereceğim. Doğrusunu anlatmaya çalışıyorum herkese. E sen de karşı çık. Hiç fark etmez abi. Yani belki anlattıklarımdan ufacık da bir şey olsa böyle bir kıvılcım olur. Sen de farklı düşünmeye başlarsın. Ya acaba yanlış mı yapıyoruz gerçekten? Bir soru işareti bırakırsam benim için yeterli. Yani ben köpeklerden e, çok şey öğrendim ve çok güzel şeyler yaşattılar bana köpekler. Ve ben şu an borcumu ödüyorum gibi düşünüyorum. Rahmetli Odin'in hakkını ödüyorum gibi de düşünüyorum bir taraftan vicdani kısmında. Bu sebepten dolayı ya ben devam edeceğim yani bunları anlatmaya, bunları konuşmaya devam edeceğim. Rahatsız olan da şu an kapatsın videoyu. Benim için önemli değil yani. İster izleyin, ister izle, izlemeyin. Ben burada görevimi yerine getiriyorum ve size köpek eğitiminin yanlışlarından bahsediyorum. Devamında peki daha nasıl ispatlarsın diye sorarsan eğer. Şimdi köpek gibi düşünelim değil mi? Kanalımızın ismi ne? Köpek gibi düşünür. O zaman bir deneyelim şunu. Şimdi köpek gibi bakıyorum hayata. Yanımda birisi var. Ben bir insanla beraber yaşıyorum. Tamam mı? Ben köpeğim şu an. Bir insanla beraber yaşıyorum. Ben bu insanı sürü olarak gördüm. Şimdi bu sürüdeki kişi bakıyorum liderlik özelliklerini taşıyor. Ben de dedim ki ben de senin takipçinim. Sen lider ol, ben senin arkandan gelen olayım. Bunu da kabul ettik, devam ediyoruz hayatımıza. Şimdi eğer aramızdaki bağ sağlıklıysa şöyle olacak. O yürüyünce ben de onunla beraber hareket edeceğim. O durunca ben de onunla beraber duracağım. Neden? Köpekler sürü canlısıdır ve beraber zaten hareket ederler, giderler, mıntıka kontrolü yaparlar, giderler beraber avlanırlar, sınırlarını aşan başka bir sürü varsa giderler, mücadele verirler vesaire. Ve bunu liderlerinin hareketlerine katılarak yaparlar. Liderlerinin hareketlerine katılmayanlar cezalandırılır sürü tarafından. Çünkü çok önemlidir. Hayatta kalmak için disiplin, hiyerarşi çok önemlidir köpekler için. Şimdi işin diğer kısmı Bahsedeyim biraz. Bu doğalı, normali. Şimdi bizim aramızdaki bağ eğer sağlıklıysa ben zaten köpeğe dur, bekle, yat, kalk demesem de köpek benimle beraber hareket etmek isteyecek. Çünkü köpek diyor ki benim ailemin sağlığı bu lidere bağlı. Ben de bu lidere karşı saygılı olayım ki sürünün dinamikleri bozulmasın. Aman bir şey olmasın da bizim tadımız kaçmasın, hayatta kalalım, ölmeyelim. O zaman ben bu lidere tamah etmeye, ben bu lidere uymaya devam edeyim diyor. Bu sağlıklı olan. Bunu başarmak gerçekten zor. Köpek eğitmenlerinin neden bu bahsettiğim o kötü istismar dediğim uygulamaları yapmalarının sebebini anlıyorum ama anlayış göstermiyorum. Göstermeyeceğim de. Sen işine böyle geliyor diye, daha hızlı bir şekilde olayı çözebiliyorsun diye köpeği istismar edemezsin arkadaşım. Edemezsin ve bunu da çıkıp ben çok güzel bir köpek eğitmeniyim diye de etrafta reklamını da yapamazsın. Yapıyorsan da o senin suçun yani. Ben çıkar bu şekilde seni anlatırım. Yaptığın numaralardan da bahsederim. Gerisi diğer insanların problemi. Ben herkes üstüne düşen görevi yapsın arkadaşlar. Ben üstüme düşen görevi bu şekilde yaptığımı düşünüyorum. Gerisi beni alakadar etmez. Ben ilacı verdim. Vitamin gitti mi yerine gitmedi mi takip etmeme gerek yok. Sen köpeği eğer zincirleyip bahçede bağlı tutuyorsan umurumda değil yani. Ya da işte gönderiyorsan bilmem ne koleji, bilmem ne köpek eğitim evi falan filan. Biliyorsunuz yani bir sürü yer var. Sen buralara gönderiyorsan köpeği, taciz ediliyor köpek. Köpek istismara uğruyor. E sen köpeği o zaman bak, cahillik başka bir şey. Yani bilmemek evet ayıp değil, bilmiyor olabilirsin. Ama bak bunu izledikten sonra bunun üstüne düşünmüyorsan, bunun üstüne gayret göstermiyorsan, araştırmıyorsan bu artık problem abi. Köpeğe değer vermemektir. Çok seviyorum falan filan hikaye, tamam mı? Orada hikayeye kalırsın yani. Hikayeye düşer. Benim için ve bence birçok bilinçli insan için de öyledir. Şimdi yalancılar diyorum değil mi? Aslında yalancı değiller. Bir kısmı o kadar inanmış ki. Şimdi bana birkaç tane arkadaş yazdı. Dedi ki işte sen böyle böyle sosyal medyada işte yalancı demişsin köpek eğitmenleri için. Aslında öyle değil. Çok da böyle nezaketli konuşan bir arkadaş da vardı bu arada. Selam olsun ona da. En beyefendi, en insanı olan da oydu. Ya dedi ki işte ben köpeklerin haklarını ben de savunuyorum. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ben de istismar edenlerden değilim vesaire vesaire. Daha sonra anlatmaya başladı. Dedi ki işte mamayı ben şöyle kullanıyorum. Ufak tefek oyunlarla köpeği işte motive ediyorum vesaire vesaire. Şimdi bu arkadaş iyi niyetli bir çocuk yani. Çok net anlaşılıyor. Yıllardır da bu işin içerisinde belli. Bayağı da bir takipçisi falan da var yani, beni katlar. Ama konu bu değil. Arkadaşım o kadar inanmış ki yaptığı şeyin doğru olduğuna. Şimdi en tehlikelisi bu. Diyorsun ki arkadaşım bak çok güzel anlatıyorsun. Ama bu hani mama veriyorsun ya köpeğe. E sen şartladığının da farkındasın. Biliyorsun yani, sen de diyorsun evet burada bir şartlandırma yapıyoruz köpeğe. E, bu davranışın iyi olduğunu mamayla mesajını veriyoruz ufak oyunlarla falan. E şimdi sen bunun bilincindesin. Ne yaptığının farkındasın. E peki bu köpeğin zaafını suistimal etmek değil mi? Değil. Peki ne bu? Bu eğitim. Köpek eğitimi dediğin zaman aklına ne geliyor? Otur, yat, kalk, bekle, yanımda yürü, işte geride kal, bacaklarımın arasına gel, hopla, zıpla falan filan. Şimdi bu yaptığımız eğitimse eğer bir sirke gidelim. Görüyoruz böyle bir tane kocaman bir halka var. Cayır cayır yanıyor ve elinde kırbacı olan bir adam var. Kırbaçla aslanları halkadan atlattırıyor. Şimdi ne diyoruz biz? Adama bak, aslan terbiyecisi. Değil mi? Böyle şeyler diyorduk.
Birkaç yıl öncesine kadar bunları biz anlatıyorduk yani. Fotoğraf çekiniyorduk falan, gidiyorduk oralara. Ben gitmedim ama gidiliyordu yani o anlamda. Şu an ne diyoruz abi? O aslanları o halkadan atlatmak için o aslanlara ne kadar eziyet ediliyor biliyor musun diyoruz. Hayvanat bahçesine gitmeyin, bak o hayvanlar doğadan koparılmış kafeslerde yaşıyor diyoruz değil mi? Bilinçlendik biraz daha. Biraz daha olayın iç yüzünü görmeye başladık. Biraz daha hayvanların bakış açısından bakıyoruz. Arkadaşlar bak buraya dikkat. Hayvanların bakış açısından bakıyoruz değil mi? Diyoruz ki bak o aslan ne kadar kırbaç yedi o halkadan atlamaya alışana kadar. Şimdi bu cümleyi kuran kişi köpek için niye kuramıyor? İşine gelmiyor. Çünkü aslan Afrika'da, köpek her yerde, köpek evinde. Şimdi evindeki köpek için böyle düşünmeye başlarsa her şeyi bırakması lazım. Nedir her şey? Gel bakalım boncuk. Gel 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 gel. Aferin. Bunu bırakması lazım. Ya da tamam, daha böyle yaklaşık bir örnek vereyim. Köpek yürüyor. Köpek durmuyorsa ikaz olarak çek. Şimdi bunu kırbaçla çok yakın. Kırbaç tamam aslanın canını yakıyor değil mi? Boynunu ne kadar yaktığını bilmiyoruz. Tamam, ben sadece ufak bir çekme olarak yapıyorum. Sadece bir e, ikaz olduğunu anlasın diye yapıyorum. Tamam, ona da varım. Peki köpeğin çektiği ya da yaşadığı stresi konuşalım o zaman. Modern hayatımızda ne diyoruz? Her hastalığın temelinde stres var. Şimdi Odi öldü biliyorsunuz. Yaklaşık bir yıl oldu. Videolara ara vermemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de buydu. Atlatması zor bir süreçti benim için. Çoğu arkadaşım da geçmiş olsun, başın sağ olsun demişti. Hepsine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Çoğuna cevap vermek istememiştim o zaman. Şimdi neden bu konuyu açtım? Şimdi Odi'nin ölme sebebi bir kitlesi vardı, bir ur vardı, tümör. Ve bunun kaynağının o zamanki işte araştırmacı ekip stres kaynaklı olabildiğini söyledi. Yani olma ihtimalinden bahsetti. Ve bu köpeğin ölümüne sebep oldu. Yani stresin hayvanlar üstündeki etkisini anlatan bizzat yaşadığım bir hikayeden bahsediyorum yani. Merhaba. Az önce sen bana havladın. Gel bir kokla bakayım, tanışalım. Bak köpekle nasıl tanışılır? Koklatırsın. Bak bundan sonra tamam, seninle iletişime geçmek istiyorum dedi. Ha, üste çıkarsan hayır. <laughs> Acık şımarıksın sen. Oyuncak gibisin de. Bak bak bak. Hadi git gez. Git çişini yap. İyi günler. İyi günler. <laughs> Şimdi köpek eğitim alıyor değil mi? Veriyorsun üç ay beş ay neyse. Köpek geri geliyor sana, bir bakıyorsun evet mum gibi. Ne istiyorsan yapıyor, ne dersen hemen anlıyor falan. Böyle bir zaman geçiyor. Bir süre sonra köpek böyle eski haline dönüyor. Eski haline, normaline dönüyor. Bunun bir sebebi ne? Sen oradaki eğitmenler gibi böyle robotik robotik işte otur, yat, kalk, hop, fa, fa böyle yapmayacaksın. Neden? Çünkü sen relax yaşayacaksın. Doğalında yaşayacaksın. E sen doğalında yaşadığın için köpek de doğalına dönecek. Yani köpek eğitim aldıysa eğer herkese karşı aynı olması gerekmiyor mu? Neden eğitmene farklı, sana farklı davranıyor? Demek ki köpek eğitim almadı. Köpek şartlandı. O sese, o hareketlere, o tavırlara, o mamaya, o kayışa, o ortama vesaire çoğaltılabilir. Köpeğin eğitim aldığı yalanı da birkaç ay sonra niye bozuluyor? Köpek geri geliyor.
Senin o verdiğin komutları köpek saygısızlık olarak da algılayıp tam tersine yüksek reaksiyon da göstermeye başlayabiliyor. Agresifleşebiliyor. Çünkü sen saygısız davranıyorsun onun gözünde. Tamam mı? Bu da köpeğe verdiği zararlardan bir tanesi ve senin köpekle arandaki bağa verdiği zarar. Bu da çok önemli bir madde. Seni ne kadar enterese etti hiç bilmiyorum. Köpekle arandaki bağ mı kuvvetlensin istiyorsun? Yoksa sen ne istiyorsan köpek aynısını yapsın mı istiyorsun? Köpekle arandaki diyaloğun ne olmasını istiyorsun sen? Zaten ikincisini istiyorsan bu kanalda işin yok abi. Şimdi diyor ki köpek seninle beraber eğleniyor aslında. Bak ne kadar mutlu. Seninle beraber bu komutları yaparken köpeğin de çok hoşuna gidiyor vesaire, değil mi? Hep bu şekilde motive ediliyor. Bu şekilde reklamı yapılıyor bu sektörün diyeceğim ben. Sektör çünkü bu. Neden yalan olduğundan bahsedeyim. Köpeğin doğalında ne var dedik? Sürü canlısı dedik, değil mi? Sürünün sağlığı için her şeyi yapar. Lideri dinler, işte kavga edilmesi gerekiyorsa kavga eder, avlanır vesaire vesaire. Yuvaya bir şeyler getirebilir, yavrulara bakabilir vesaire, değil mi? Çoğaltılabilir. Köpekle beraber yaşayan birisisin. Köpek senin komutlarını neden dinliyor biliyor musun? O sürüde sen sürekli havlıyorsun, sürekli streslisin. Otur, yat, kalk, gel, çık, in falan filan, değil mi? Sürekli bir ses çıkartıyorsun, sürekli bir havlama sesi çıkartıyorsun. Hakaret değil bu. Köpeğin gözünden anlatıyorum. Havlama sesi çıkartıyorsun köpek için. E şimdi köpek diyor ki ya bu evde böyle birisi var ve çok stresli. Bu sürünün stresini arttırıyor. Stresini ben en iyisi tolere edeyim, susturmak için onun istediklerini tolere edeyim, saygısızlıklarını tolere edeyim. Yeter ki o sussun, stresi biraz azalsın ki etraftan bizi duyacaklar, bizi bulacaklar. Ölmeyelim. Sürünün sağlığı için seni idare ediyor canım kardeşim. Tamam mı? Ablacım, kardeşim, abi bak seni idare ediyor. Mutluluğundan değil o. Bu stresi sen köpeğe yüklemiş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Köpek mutlu falan değil. Köpek ölmemek için, evdeki o stresi yönetebilmek için eyvallah diyor ya. Stresi kendi sırtına alıyor yani. Sen yüklüyorsun. O eğitmenler yüklüyor onu. Yalanlarını saymakla bitiremeyiz belki ama devamını size bırakıyorum. Yeter ki bir kıvılcım olsun, bir soru işareti bırakayım, benim için yeterli. Bir köpeği doğal ortamında izliyoruz değil mi? Mesela buralarda bir köpek geziyor olsun. Şuralarda koşturuyor olsun. Ve sürü olsunlar bunlar. Sürüdeki köpek hiç gördünüz mü yani böyle bir tablo? Sürüdeki köpeklerden bir tanesi böyle lider, bir anda bir komut veriyor ve hepsi oturuyor. Böyle ama sanki böyle fişi çekilmiş makine gibi. Bir anda vup diye kalıyorlar. Böyle bir şey gördün mü hiç hayatında? Yani doğal ortamındaki köpekte hiç böyle bir hareket gördün mü? Ama ben sana şunu söyleyeyim. Bunu kesin gördün. Köpekle beraber yürüyen bir eğitmen var. Eğitmen burada tırnak içerisinde lütfen. Köpekle yürüyor eğitmen. Sonra yürürken bir anda otur diyor, yürümeye devam ediyor. Ama köpek bir anda böyle yere çivilenmiş gibi kalıyor. Şimdi bu köpek bundan mutlu olabilir mi? Ya şöyle düşün, bir köpeğin en mutlu olduğu anlardan bir tanesidir yürüyüş yapmak. Etrafı koklayacak, enerjisini atacak, keşfedecek vesaire. Köpek hatta yürümek için yaratılmış bile diyebiliriz yani. Köpek o kadar çok yürümeyi sever. Sen şimdi köpekle bir yürüyüş yapıyorsun ve bir anda köpek zınk diye yere yapışıyor. Böyle kalıyor. Ya sen köpeği robot yapmışsın. Köpeğin isteklerini görmezden gelmişsin. Köpek de buna mecburen katlanıyor ve diyorsun ki bak gördün mü?
İşte köpek dediğim böyle olacak. Ya aklınızı başınıza alın lütfen ya. Canım kardeşim, köpekle yaşıyorsun. Köpek dediğin şey koşar, koklar, yatar, zıplar, yuvarlanır, birçok şey yapar. Asker değil ki bu. Ne gerek var? Köpeğin o psikolojisini niye heba ediyorsun? Ya bu soruları lütfen bir soralım kendimize. O kadar çok hataları var ki. Ama yani ben yoruldum şu an artık yani anlatmaktan. Ve anlayacak insan zaten bu kadarından da anlar. O yüzden yeterli buluyorum şu anki söylediklerimi. Şu an ben sana anlattım. Bir otur bir beş on dakika bir çay kahve içerken bir düşün bakalım ya. Acaba dediklerim doğru olabilir mi yani? Git bir Google'la bir araştır bakalım. Neler var köpek psikolojisinde, neler var? Yani senin istediklerini yaptığı zaman çok iyi bir köpek olmuyor o köpek. Gerçek bilginin peşindeysen, köpeğinin sağlığının peşindeysen gerçekten bu tarzda bilgilerin peşinde olmalısın. Yeterince konuştuğumu düşünüyorum. Herkes kendisine ve köpek dostuna çok çok iyi baksın. Sonraki videolarda yine konuşuruz. Bu konuyla alakalı birçok şey zaten anlatacağım. Hoşça kalın. Bay bay.